Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir vlog çekmek istiyorum. Neden bu kadar enerjiksin, bu kadar mutlu bir şekilde videoya başlıyorsun diye soracak olursanız eğer, andaki sivilceleri görmezden gelmenizi isteyerek cümleme başlıyorum. Öncelikle az önce iki saattir falan kendi videolarımı izliyordum. Çok özlemişim. Uzun zamandır böyle enerjik enerjik güzelce konuşarak böyle bir kendim gibi vlog çekmiyordum ya. Gerçekten hani çok uzun bir süredir çekmiyorum. Ee, en son geçen sene bu zamanlar sanırım bu durumdaydım ve bu şekilde çekiyordum. Sonra ne bileyim hiçbir şey de olduğu yok aslında ama e, bir soğuma, uzaklaşma gelmişti açıkçası bana. E, çok da umurunuzda mıdır bilmiyorum. Zaten videolarımı izleyen bir dört kişi falan var ama olsun. E, bugün hastaneye gideceğim. Benim enerjiklik ama. Bugün hastaneye gideceğim. Bu yüzden e, sizi de yanıma götürmek istedim. Biliyorsunuz ki bu kanal hastaneye gitme kanalıdır. Ve vlog çekme günlerinin her zaman hastaneye gitme günleriyle çakıştığını e, bilenler vardır diye düşünüyorum. Çakıştığı değil de aslında hastaneye gittiğim günlerde bir vlog çekesim gelir. Genelde ablamla olurdum. E, bugün ablam benimle gelmeyecek. Tek başıma gideceğim. E, metrobüste annemle olacağım neyse ki. E, ne için gidiyorum hastaneye? Hemen onu söyleyeyim. E, burun ameliyatı olmak istiyorum. Bu yüzden e, bir görüşmem var doktorla. E, bilmiyorum. Umuyorum ki <laughs> benim bana ameliyat için gün verir. Umarım ki ameliyat için gün almaya gidiyorumdur. Hani ne için gittiğimden bir haberim yok açıkçası. Öyle söyleyebilirim. Bu sivilceler çok rahatsız ediyor beni. Umarım sizi rahatsız etmiyordur ama hani var ve ben bunu saklayamam. Ee, bu şekilde. Şimdi saat size söyleyince şok olacaksınız. Çünkü bakıyorum. Saat dört otuz sekiz. Gecenin dört otuz sekizi. Ee, sabah altıda evden çıkacağım. Ee, bu yüzden de uyumadım. İstanbul'da bir yere gitmeniz gerekiyorsa her sabah altıda evden çıkmanız gerekebilir. Ee, sabah sekizde aslında hastaneye çağrıldım. Ee, ama altıda zaten yani altıda çıksam evden anca orada olurum diye düşünerek e, uyumayayım dedim. Uykum gelmedi. Saat zaten dört buçuk. Bu arada arkadaşlar bugünüm gerçekten çok kötü başlamıştı. Bugün dediğim gece dörtten önceki günüm. Ee, çok kötü başlamıştı. Çok çok kötü bir rüya gördüm. Çok gerçekçi bir rüyaydı. Deprem olduğunu e, ve sevdiklerimi kaybettiğimi görmüştüm. E, ve şöyle bir anda sıkıştırmak istiyorum hemen. Uykumdan uyandım. Yani şu şekilde uyandım uykumdan bu arada. Böyle uyandım. E, ve e, evde ablamla ben vardık sadece. Ve rüyamda da en son ablamla telefonla konuşuyordum. Ve deprem oluyordu o anda. E, telefonla konuşurken biz. E, sonra evde ablamla ben varız. Gözümü açtım. Ne yapacağımı bilemedim. Hani rüyaydı, geçti falan diye böyle bir sakinleşmeye çalıştım. Böyle bir idrak edemedim. Hani rüya olduğunu biliyor muydum ben? Şu anda korktum mu, endişelendim mi? Hiçbir şey anlamadım. Gerçekten hiçbir şey anlamadım. Ee, ve sonra ablama aslında anlatmaya gidiyordum. Kalktım yatağımdan ablamın yanına gidip hani hararetli bir şekilde bu olayı söyleyeceğimi düşünüyordum. Sonra mutfaktan içeri girdim. Ablam sandalyede oturuyordu. Ablamı gördüm. <laughs> Ablamı gördüm ve e, koşup asarım. <laughs> Ve koşup ablama sarıldım ve ağlamaya başladım. Yani sabahın köründe kardeşiniz yanınıza geliyor, size sarılıp bir anda hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Ablam da korktu tabii ki. Biri mi öldü, biri mi öldü falan demeye başladı. Böyle böyle falan yapıyorum, ağlıyorum falan. Pek ikna da olamadı. Böyle bir değişik bir gün yaşadık ve rüyanın o kadar etkisinde kaldım ki bütün gün sanki başımdan kötü bir şey geçmiş gibi hissettim. Hani ben neler yaşadım, neler geçti başımdan falan gibi bir şeyler söyledim bazı arkadaşlarıma. <laughs> Bir şey yaşamamıştım aslında da. <laughs> Birazcık önemli bir şeyler yaşamış gibi görmek istedim. Yani bilmiyorum. Ama gerçekten çok korkunçtu ve çok gerçekçiydi. Ee, umuyorum ki hiçbir zaman böyle bir şey yaşamam. Allah korusun hepimizi. Ee, bu şekilde bunu da anlatmak istedim. Çok konuşasım var yani. Gecenin dördünde nasıl konuşabilirim? Anca bu şekilde. Sağ olun. Ee, hazırlanmaya başlamadan önce çantamı değiştireyim dedim. Bu çantayı takıyorum normalde bayağıdır. Ee, ama bu böyle kol çantası olduğu için hastaneye giderken falan rahat edemiyorum. Bu yüzden Bu yüzden bu çantayı takacağım. Şimdi kombin seçeceğim. Bu siveti giymek istiyorum. Böyle rahat, tatlı bir sivit. Ee, bunu giyeceğim. Altıma da ya tight giyeceğim ya da eşofman giyeceğim. Pantolon belki. Üstüme de bir kot ceket atarım. Bu kadar herhalde. Yani çantamla da çok alakasız. Kombin düşünmenize gerek yok. Alt tarafı metrobüse bineceğim, ineceğim, hastaneye gireceğim, çıkacağım, metrobüse bineceğim, eve geleceğim. Bu kadar yani. O yüzden kombinimiz önemsiz. Bunu giyiyorum, hemen geliyorum. Şimdi giyindim. Böyle. Kafamı kapalı tutacağım çünkü sivilcem çok kötü duruyor. Ama bir sıcak bastı. Ne? Altıma da tight giydim. Ayağımda da bu arada e, kuzenimden çaldığım çoraplar var. Bir gün kuzenimin evindeydim. E, ve ayaklarım üşümüştü. <laughs> O da kendi çorabımın üstüne giyeyim diye bana e, uzun bir çorap vermeyi teklif etti. Ben de kabul ettim. Ayaklarım çok üşüyordu çünkü. E, sonra çorapları giydim. Ve evden çıkarken de o çorapları ayağımda olduğumu, iki kat çorap giydiğimi fark etmemişim. Böyle şekilde çıkıp gittim. E, ve sonra yolda ayakkabım birazcık ayağıma dar gelmeye başladığında çorabı çıkarmadığımı fark ettim. <laughs> Ve çorabı e, bizim eve transfer ettirmiş bulundum yanlışlıkla. E, ve dedim ki pembe sivetimle uyuyor. Niye çaldığım çorabı giymeyeyim ki? Boşa gitmesin. O yüzden onu giydim. Burada altı K plaketimiz var bu arada. Ve hipopotamla çok uyumluyum. Öyle şimdi bir tık kapatıcı, biraz kapatıcı sürebiliriz. Kombinim böyle. Üstüne de kot ceket giyeceğim. Giyindim. Evet, tamamen hazırım şu anda. Ee, ve evden çıkmayı bekliyorum. on dakikaya falan çıkacağız muhtemelen. Babam annemle beni metrobüsün oraya kadar bırakacak arabayla. Metrobüs birazcık uzak. Çok değil ama annem yoruluyormuş. O yüzden babam bırakıyor. Neyse. Ee, terledim bu arada. Ve tintten dolayı elim. Bu da dudak kalemi. Dudağım komple burada yani şu anda. Neyse.
on dakikaya falan çıkacağız işte. Umuyorum ki vlogun devamını getirebilirim. Tek başıma dışarıdayken nasıl çekeceğim bilmiyorum. İlk defa olacak. İlk. Öyle. Şimdi indim metrobüsten ve hava hala neredeyse karanlık. Ve saat yedi. Sabah yedide buradayım ve sekizde burada olmam gerekiyordu. Ama çok erken geldim. O yüzden bilmiyorum. E, muhtemelen zaten işim uzun süreceği için bir tık erkenden burada olmam iyi olur diye düşünüyorum ama emin de değilim. Metrobüs o kadar kalabalıktı ki bu arada hiçbir şey çekemedim. Bu arada hava da bir tık soğuk. Hani sabah yedide dışarıda olmayalı üç sene falan geçmiş olabilir. Kendimi liseye gidiyor gibi hissediyorum. Ya çok erken geldim. Saat tam yedi bu arada. Hani yedi buçuk falan olsa <laughs> okey de saat tam yedi. Çok erken geldim. Bir tık da yürüme mesafem var. on dakika falan yürüyeceğim ama yine de yani. Ve hiç utanmadan video çekiyorum, görüyorsunuz. Ben artık başarılı bir YouTuber'ım ama umarım sesim geliyordur. Neyse. Ben şimdi gidiyorum. Siz de benimle gelin. Ben hastanede çekebilirim. Hastane işleri çok karışık. Ve bilmiyorum yani. Şuraya git buraya git diyorlar. İnsanların yüzünü mü çekeyim? Ne yapayım bilmiyorum artık. Neyse. Hastaneden çıktım. Eve gidiyorum. Yani önceki videoların üstüne iki saat geçti ve ben şu an evin sokağına geldim. Ee, şöyle oldu. Kavga tartışma çıktı orada. Evde daha rahat anlatırım ama e, yapamadım yani, olmadı. E, işte sıraymış bilmem neymiş. Ben onuncu sıradaydım ki ilk ona girenleri alıyorlar diye söylemişlerdi ama ilk dörde girenleri almaya karar verdiler. O yüzden onuncu sırada olmama rağmen beni almadılar. Bu yüzden eve geri dönüyorum tıpış tıpış. Ee, bilmiyorum artık valla bir daha ne zamana giderim, ne zamana olur, olmaz. Pek emin değilim. Ama bu işin peşini bırakmayacağım. Ve ameliyat <laughs> olacağım. Boş yere hastaneye gidip geldim. Artık bir paramı ödeyin lütfen ya o zaman. Yani neyse. Bir şeylere sinirlenmeyi hiç sevmiyorum. Uykusuzluktan gebereceğim. Saat dokuz oldu. Hiç uyumadım daha. O yüzden hemen eve gideceğim ve uyuyacağım. Bilmiyorum, erken uyanmam gerekir yine muhtemelen ama yapacak bir şey yok. Bu arada ben ders falan çalışmıyorum yani, haberiniz olsun. Öyle söyleyeyim dedim. Hadi bay bay. Saat on sekiz ve ben uyandım. altı yani. Akşam altıda uyandım. dokuzdan beri uyuyorum. İnanamıyorum. Bir şeyler yemem lazım. Dünden beri hiçbir şey yemedim. Açım. Kameram pis galiba. Neyse ben yemek yiyeceğim.